Ekrem abi kanalından herkese selamlar, sevgiler dostlarım, canlarım. Yine bir sizden gelenler serisiyle karşınızdayım arkadaşlar. İlk oyunumuz Sweet Bonanza bin bet. Bakalım nasıl bir ödeme almış arkadaşlarımız, görelim. Bu da bize Telegram'a gelen linkler üzerinden çektik bugün de videoyu. Telegram'a atılan güzel bir ödeme. Telegram'a atılan replaylar. Umarım güzel güzel ödemeler alınmıştır. Ben de sizle beraber ilk defa izliyorum. Buraya da yüz x. iki yüz elli bin. iki yüz elli x'teyiz şu an. Bu arada her gece yirmi üç sıfır sıfırda canlı kanlı yayındayız arkadaşlar. Fake yayın olmaz biliyorsunuz. Her gece yirmi üç sıfır sıfırda canlı kanlı yayındayız dostlar. Bilginiz olsun. Ekrem abi yayın kanalı. Şu an bu videoları izlediğiniz kanalımız bizim video kanalımız. Yine bin bet. Sweet Bonanza. Bu bizim video kanalımız. Bir de yayın kanalımız var. Yayın kanalımızda her gece yirmi üç sıfır sıfırda canlı yayındayız. Linkini Telegram kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Telegram'da ayrıyetten her gün yüzlerce de etkinlik yapılıyor. Kalp. Kalp. Kalp de verseymiş buraya, efsaneymiş. Kalp de verseymiş, efsaneymiş. Bu arada tarayıcınıza w w w nokta ekrem iki nokta pro yazarak dostlar web sitemize girersiniz. Orada ikinci sıradaki site Bayus nokta com'a tıklayarak üyelik oluşturup yedi yüz elli T L nakit deneme bonusu alabilirsiniz. Yatırım şartsız dostlar. Yatırım yapmadan çevrimi tamamlayıp çekim yapabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Bilginiz olsun dostlarım. Yatırımsız çekim baba. Daha ne olsun? Daha ne olsun? Bu da iyiymiş. Sıradaki oyunumuz. Ha, kendi bilit. altı yüz betten bakalım ne vermiş. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Güzel oyun. Güzel oyun. Severim. Severim de bu aralar nedense yayında oynamıyoruz. Aslında oynanabilir bir oyun. Uzattı oyunu, güzel. Buradan ne ödeme yazacak çok merak ediyorum.
Bir de ödemiyormuş. <laughs> Yıkılırım ulan. Yıkılırım. Harbi yıkılırım. Hadi bakalım. Spinimiz var. Bu ne lan? Ödeme az. Ne zaman ödeyecek ama? Ödememiş ki. Geliyor mu yoksa? Allah Allah! altmış sekiz bin daha. yetmiş üç. yüz üç olduk. Olur. yüz üç bin. Çaktı. Aha, son spin. Tam çok da güzel ödemedi dedim ama yüz otuz yedi bin. Fena değil. Hemen sıradaki oyunumuza geçelim. Yine Sweet Bonanza, bu sefer iki yüz betten. Umarım güzel ödemiştir. Mutlu etmiştir. Hadi bakalım. Haydi bakalım. Tekrar söylüyorum dostlar. Ekrem iki nokta pro web sitemize girip Bahis nokta com üyeliğinizi oluşturarak yedi yüz elli T L nakitin sahibi olabilirsiniz. Oy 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 oy. Bir de yüz ver. Bir de yüz ver lan. Oy oy oy, taklaya bak. otuz altı gayet güzel. Gayet güzel. yüz otuz iki bin. iki yüz bete gayet güzel.
Son spin. yüz altmış binde gönderir mi? Gönderdi. Hemen sıradaki replay'imiz. Sweet Bonanza, şey Sweet Bonanza diyorum lan. Dede Süper Scatter kırk bet. Hadi bakalım. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Yok mu bir Max Win? Anasını avradını. yüz x ile başladık. Devamı gelir inşallah. İnşallah devamı gelir. Olur olur. Telegram'da her gün yüzlerce etkinlik yapıyoruz dostlar. Telegram'a gelerek katılım sağlayabilirsiniz. Bir yüz daha geldi lan. Her gün yüzlerce etkinlik. Yüzükleri de ver. Yüzükleri verseydi iyiydi. Web sitemizde Telegram linkimiz de var. Hemen web sitemize girin. Yukarıda etkinlik kanalımız diye yazıyor canlarım. Morlar. Son spin ulan. Çarp burayı çarp. Namussuz çarpsana. Evet son replay'imiz dostlar. Sweet Bonanza bindeyiz. on betten umarım Max Win'dir artık. Videoyu Max Win'le kapatalım. Son replay'imiz Max Win'le kapatalım. Bu ne lan? <laughs> Hiç verecek gibi de yapmamış. Nasıl bir replay bu? Oha! Buraya mı attın? Aynen. Aynen. Johnny Money olur. yüz bin.
bin x. Allah bereket versin. Bir daha atarsa şampiyon olur. Keşke atsa. Güzel bir ödeme olmuş. Evet dostlarım, bir sonraki sizden gelenler serisinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın canlar.